<laughs> Yeah boy! Evet, burada duralım. Buraya nasıl mı geldik? Manhunt oynuyorduk. Manhunt'ın amacı ben oyunu bitirmeye çalışırken arkadaşlarım beni öldürmeye çalışması. Yerin dibine girsem, cehenneme gitsem beni her yerde pusulalarıyla bulabilirler. Ben onları defalarca öldürebilirim, geri gelebilirler. Ama onlar beni bir kere oyunu bitirmeden öldürürlerse onlar kazanıyor. Benim tek amacım oyunu bitirmek. Biz de Twitch'te yirmi sıfır sıfırda yaptığımız yayınlarda bunu oynadık ve gayet de eğlendik. Aşağıda linkler var, siz de katılabilirsiniz. Her ay kırk tane Minecraft Premium veriyoruz ve bu ay özelde on tane bu tablodan imzalı çerçeveletip evinize yollayacağım. Evet, sınırlı sayıda baskı olacak ve dünyada sadece on tane olacak. O zaman şimdi videoya geçelim. Kagiz, twerk atma sakın. Aa, evet. Çok kötü bir seed bu sanırım. Ya ben bu arada biraz kötü başladım. Onu söyleyeyim size. Bir, çok az kötü başladım abi. Nerede ol...
Kesin mükemmel başladı da.
Abi nasıl mükemmel başlayayım? Hiçbir bokum yok ya.
<laughs> Yalan.
Gel gör abi. Gel gör abi. Allah Allah.
Gel, gel.
En son bunun dediğinde full demir set mi ne olmuştu?
<laughs>
En, son, en son dediğimde mi?
Evet.
En son ne zaman dedim bunu?
Az önce.
<laughs> Kagiz arkana bak. <laughs>
Ne?
Kagiz!
Bu ne ya? Sihir mi yapıyor ya?
Kagiz!
Ne yapıyorsun sen ya?
Magic abi, magic. Bu üstün bir seviye. Noyseniz güm. <laughs>
Çok, çok korktum.
Coğrafya kaderdir.
Neden bit Bitcoin alman ona bakıyordu.
Sen köye gittin bak. Köye gittin full demir set. Biz toprakta çö- şeyde.
Aa evet evet abi. Özür dilerim, ben beyin göçü yaptım abi hızlıca. Okudum, tekrar ülkeme geri döndüm.
<laughs>
Özür dilerim. Yapabileceğim bir şey yok ama ya. Bu da...
Ülkeye de yararın yok. Döndün ama bizi öldürüyorsun.
<laughs> Oğlum genetiğimi değiştirdiler orada, hiç sorgulama.
Böyle az önce derken şaka amaçlı demiştim. Gerçekten full demir zırh falanmış galiba anladığım kadarıyla.
Öyle. Full demir bu arada. <laughs> Evet.
Cidden.
Oğlum ne alaka full demir çok zor bu arada, iki saniyede nasıl olabilirim?
Bilmiyorum. Sihir yaptın.
Abi hala lazım olan malzemeler var ama ya.
Oğlum ben
Bir easy'yiz, sağlam. Aa, aa, aa. Aa, baltamız olursa güzel olabilir. Abi az önce biri yanıma kazdı değil mi?
Ben bir yeri kazdım ama.
Yani öldürmeye çalışmadığın bir şekilde mi kazdın?
Yok ya, kim yanına kalacak senin, kimse yok.
Yok hayır, bir şey yapıyordum. Yani maden kazıyordum.
Bilmiyorum, belki gelir falan yani birileri.
Orada uzaklaşıyorum.
E, gücüm kadınlara yetiyor. Suyu gel buraya. Gel buraya. Kimse kimse koruyamaz seni. Kimse koruyamaz seni.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Dur abi dur dur dur. Mesafeyi koruyalım, dur dur dur. Bir bak bana. Dur koş koşma dur. Nasılsın abi? Aa, hala koşuyorum, dur mesafeyi koru. Ay shit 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 shit. Ver lan okumu. Okumu geri ver.
Ben de değil.
Bu köyünde bu arada bir bok yok ki. Ne?
Nereden buldun lan o zaman o demir seti?
Cidden ya.
İleride abimle geleceğim yine.
Ee, gel bakalım abinle.
<laughs> Abi.
Abinle. Ah dur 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 bunu alalım abi.
Ama abim biraz geç kalabilir.
Abin geç kalı. Ha, bu arada oh! K- kritik atacaksın diye bekledim. Neden kritik atmadın?
Aa, ben seni görmedim. Dümdüz yürüyordum biliyor musun?
Bir şey nasıl görmedin önüme?
Gel. Al şunları, al şunu al, şunu al, şunu al, şunu al.
Ee,
Doğukan gelmeden şunları al.
jump scare attım bu arada. Ben hiç beklemiyorum. Direkt yani
Hayır.
oğlum lootlanabileceğim bir şey var mı acaba burada? Kaç kalkan yaptın? Aa, bir dakika, tüm eki tüm ekibe yaptın.
Ne? Kalkanlar orada mı? Versene ya kalkanları.
Tüme Hayır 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 hayır.
Benim kalkanım var, sıkıntı yok.
Çakmam olsaydı yakardım da çakmağım yok. Şanslısınız yani o konuda. E, dua edin çakmağım yok abi. Lanet olsun ya, lanet olsun. Şaka gibi.
İşte abimle dalga geçiyordun.
Bu arada o seni bayağı sevdi. Aa, beni de sevdi. Pardon, pardon. Yanlış bir şeyler.
Daha ne zamana kadar kovalayacaksın?
Kel. Durup yemek ye- yiyeceğin zamana kadar.
Yemeğim olsa öyle bir şey yapardım da.
Gel buraya, yeter artık.
Hayır. Ya hayır.
<laughs> Ya boy. Artık lütfen çakmak, lütfen. Oo, şaka gibi. Sana çok güzel kritik atmadım bu arada. Kritik atmamı sağlamadım okçu. Bayağı iyi sağladı orada çünkü.
Okçu yukarı vurdu, sen de bir anda aşağı doğru bir koydun.
Eyvah, bir şey buldum.
Nasıl bir şey buldun?
Hmm, hiç bizim için kötü, senin için çok iyi bir şey.
Aa, yakında lava pit yani. Bro, bro, bro. Nerede bu? Nerede olabilir? Oh, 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 oh. Okey, okey, okey ta.
Black Wool. <laughs> Abi Black Wool neden şey yaptı?
Ben koydum. Hoşuna gitti mi?
<laughs>
<laughs>
Cidden obsidian sandım ya. Oğlum.
Onun için koydum.
Allah belanı vermesin. Ben de diyorum. Bu böyle bir scam görmedim abi ya. Allah ya.
Gayet iyi bence.
Hayatımın scam'ini yedim abi. Scam Master üç bin. Ben böyle işi scam. E, Sweep neredesin o zaman?
Hmm, elimdeki obsidyenden kurtulmaya çalışıyorum.
Lan kurtulma ya, kurtulma. Ne anlamı var Obsidian'dan kurtulmanın?
Var. <laughs> Ölürüm çünkü ben bilmiyorum.
Ya hayır ya. Sweep almak çok hatalı bir fikirdi. Şahin gözleriniz görsün chat.
Yeri yeri rastgele rastgele bir yeri kaz, üstünü kapat sonra.
Öyle yaptım, öyle yaptım.
Hı.
Ha, ha bir de öyle yaptın. Yanım, yanıma mı geliyorsun?
Geleyim mi? İster misin?
Gel, işime gelir. Ah.
Evet, işine gelir bu arada cidden.
Abi ben şuradaki koyunu almaya çalışıyorum. Burada bir sürü koyun daha var bu arada. Güzel.
Ben seni görüyorum bu arada Doğukan.
Burada bir sürü koyun var. Neyse şu koyunlara bir gideyim abi de.
Köyüzdür bir gel gel. Sen şundan yaptın mı gel.
Ay korktum lan.
Ne? Ne ne?
Şundan aldın mı?
Tamam.
Şurada bir koyun daha var. Lan ya bunlar cidden akıllı ya. Akıllı hayvanlar.
Ha, yaptım tamam.
Her türlü geliyorlar. Çiğ suya giriyorlar falan. Swift neden hala direniyorsun? <laughs>
<laughs> Ya P V P'm yok ki bende ya.
Kazma var mı? Kazma var mı? Kaz
Ch- Chat'te şey diyor böyle. Orada orada arkada.
He.
Gör nasıl görmedin falan böyle.
Bir an böyle ciddiyim diye bakıyorum, cidden koyun kesiyorsun, tamam mı? Acaba görmedi mi diye.
Ya görmedim. Ben koyun kesiyordum. Tamam gel gel gel. Neyse henüz adam. Ne haber?
O high ground beni biraz korkutuyor gibi.
O high ground seni korkutuyor mu? <laughs> Çok fena ıskaladım. Düşerek mi öldün? Aa yatak çektin oraya. Özür dilerim Noise Endis. Bir de ekstradan malzeme de koymuşsun sen oraya.
<laughs> Evet, yanına sandık koyup.
Vay be, çok iyi. Oğlum aşağımda birini duyuyorum şu an, çok korkunç yemek yiyor.
Bir dakika. Kagiz burada bir yerde misin? Sen misin? Alo.
Hayır değil.
<laughs> Yeah boy. Yeah boy.
Oğlum ya niye öyle bir şey yazdım ya?
Masum ya. Masum. Kıyamam sana anneciğim. Annesi kıyamaz mı sana? Dönseniz hop hop. <laughs> Oh. Özür dilerim cidden. Aa, kim vuruyor bana? Lan Sup! Oo! Ne?
İşte bu.
Gizli silahınızı son anda kullandınız. Sup! Sup öleceğimi. Abi. Sup öleceğimi o kadar tahmin etmiyordum ki Sup'un oyunda olduğunu unuttum.
Son kişi falan da değil mi benim düşündüğüm?
Evet, evet, evet. En son seni düşündüğüm için Kagizo'da kastım, sana kastım. Sen oyunu bilmiyorsun, vuramıyorsun diye ben şeyim böyle. Falan oldum böyle yani.
<laughs> Şansı aldım bu arada.
Aa. bir sekiz P P G gibi vurdun ya, o bayağı şey yaptı. Sup kutluyorum seni.
Ah, teşekkür ederim.
Güzeldi. Bu şimdi şu an mı başlattın lan?
Evet.
Çok hızlı oldu bu arada. Abi neden bak yayın yayın dışı çok eğleniyoruz, şey yapıyoruz. Yayında cidden çekiniyor bu adamlar. Vallahi.
Kimler?
Cidden so- sesi soluğu kesiliyor adamların.
Kagiz bu arada gerçekten senin biraz öyle.
Ay cidden öyle bak.
Hayır.
Kagiz yayın dışında bir şey yapıyoruz. Kagiz anırıyor, gülüyor, şey yapıyor.
<laughs> Tamam be sen istedin onu.
Yayına geliyoruz. Kagiz iyi misin? Bir problem mi var? Falan oluyoruz böyle. Kagiz hala böyle. Ya iyiyim ya, bir şeyim yok benim.
<laughs>
Cidden öyle bu arada.
on saniyem mi kaldı? Ah shit.
Evet öyle konuşmayacaktım boş boş.
<laughs> Sup cidden mi?
Tamam.
Ya elime et geldi.
Tamam tamam.
Sup sup Iron Golem'e vursana.
Tamam.
Sup Iron Golem'e vursana.
Hayır, o kadar bilirim oyunu.
Vurma vurma.
O kadar bilirim.
Ya Iron Golem'e vur lütfen. Kagi seni de öl... Ah! Bir dakika, sen mi aldın? Hayır! Bırak onları, bırak. Bırak.
Ahmet koru abi.
Ahmet koruma bunu. Ahmet koruma.
Şunu atlayayım da.
Hayır! Ya hayır! Yeter be. Şaka gibi. Bu bu bu, bu kelleşliğini unutmayacağım lan.
Oo sana da yar olmadı bana da. <laughs>
Unutur mu? Ananı. Ee, Ahmet, Ahmet anlaşabiliriz. Ahmet dur dur dur. Ahmet dur.
Ahmet durma.
Ahmet devam et.
Kagiz gel. Ahmet adamdan çok korkuyorum çünkü bayağı sıkıntılı geliyor. Neredeyse bu arada sizden de bayağı korkuyorum. Bir şeyler yapacak mısınız gibi geliyor bana.
Gerek yok merak ya.
An! Kagis! Lanet herif ya. Suyup çık git, çık git suyup.
Tamam gidiyorum.
Aslında biz bunu öldürürüz lan.
Ahmet dur, Ahmet dur, anlaşabiliriz. Bak bu sefer güzel bir şey yapacağım. Sana da bana da eşya vereceğim, okey miyiz?
Sadece Ahmet'le değil hepimizle anlaş. Peşinde dört kişiyiz.
Aa, tamam o zaman, tamam. Ee, Ahmet'i öldürürseniz eşya vereceğim abi. Ee,
Ahmet niye öldü?
Ya ama hile bu.
Dostumuzu satmayız.
Ayıp.
Dostumuzu satmayız.
hayır ama anlaşma. Ee, tamam lan. Kim öldürürse Ahmet'e elli lira Steam kodu. <laughs>
Nasıl?
Ahmet buraya gel.
Ahmet neredesin?
<laughs> Kovalayın Ahmet.
Ahmet'i ilk öldürene elli lira Steam kodu.
Ay ben mi speedrunner oldum şimdi?
Ahmet
Ahmet
<laughs>
bölüşeceğiz.
gel gel bölüşeceğiz
Kovalıyor musun?
Ay, Ah- Ahmet.
gel Ahmet. Gel. Gel bölüşeceğiz.
A Ahmet çok şey yapma, bölüşün ya.
Ahmet cidden bak otuz lira sana.
Oğlum, hızlıca öldürsün, öl hızlıca geçin de çok sıkıntı olmasın.
Ahmet itemlerini geri vereceğim.
Peşimden koşuyor zaten.
Bu arada kel ciddi ciddi kovalıyor abi.
İtemlerini,
Ya kovalasın.
itemlerini geri veririm Ahmet.
Ve canım yok. İki kalbim var.
Hüseyin Usta elli liran hayırlı uğurlu olsun. Kanka sen ne ara geldin bu arada? Kanka neyini zorluyorsun <laughs> cidden? Öyle ya da böyle. Lazım olacak çünkü.
Burada burada burada.
Hayır.
Aa, Piglinlerin yanına
Burada.
Neredesin?
gidersem eşyaları yok. Bir şey olmayacak, yapamayacaklar. Kagis, Piglinlerin içindeyim. Bir şey yapamayacaksın. Piglin geliyor arkandan. Gelmiyordu.
Feyz ben, ben seni bir tek sattım.
Baitledim. <laughs> Oğlum Piglin yok. Ahmet ya yine mi sen? Ahmet.
Kel gelsene oğlum.
Ahmet ben altın arıyorum şu an. Aslında dur Kagiz var üç kişi de alsak. Kagiz baltan
Kanka
Aa, Piglin.
var mı? Kay- Kay-
elim çıplak
Piglin,
Yemeğin var mı?
elim.
Piglin çıkar, Piglin çıkar.
Kagiz.
Hadi Piglinler gelin gelin, Piglinler gelin, Piglin adamlar gelin lütfen.
Kay Ahmet.
Gelin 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 gelin.
Ah!
Oh, hayır!
Bir...
Piglin Brute. Lanet olsun, ben hep speedrun şeyinde sanıyorum kendime.
Gel buraya gel.
Abi ulan bize saldırıyor Brute.
Ne?
Yardım et.
Böyle bir ölüş, ölüş
Kagiz, Kagiz,
Biri yardım et.
yöntemi mi var?
Kagiz anlaşabiliriz.
Ben Brute'u sana paslıyorum o zaman.
Şu an asıl garip olan suyu nasıl bu şekilde öldü?
<laughs> Yatak koydum ya.
Ya bir, bir dakika, yatak mı koydun?
Gel buraya.
Aa, öldü.
Bu arada cidden hani Speedrunner versus. Hunter serilerinde şu ana kadar biz adım Speedrunner'dı ama bir şey yapmıyorduk. Fark ettiyseniz artık cidden Speedrunner'ım. Sizi yenmek bir tık zor. Bütün hay bale'ları da almam lazım bence. Buraya hakim olabilmek istiyorsam. Ee, şu an düşündüğümü düşünüyorsunuzdur aynen. Tamam burada okey. Okey okey. Gel lan buraya. Şunları ayarlayayım da sonra Scout Strats'e gider.
Şu an kendini geliştiriyor.
Arkamda arkamda yardım et.
Ne?
Allah'ım ya, cidden delireceğim. Kagiz ne yapıyorsun?
Abi bu ne? Bu ne?
<laughs> Çalılardan vuramadın değil mi?
Ya bu ne? Bu yüzden, bu yüzden gelişmeye çalışıyorum ya.
<laughs> Kızlara mı yetiyor lan gücün? E, e, suyu pay etti kanka, yapabileceğim bir şey yok. Dur şunlar da var bu arada. Aynen, en azından bunun bir tanesiyle şunu yapabilirim abi. Oh çok iyi çok iyi çok iyi. Kod stres adam. Aynen böyle. Ne yapıyorsunuz abi?
Hiç.
Hiç. Hayır. Kayız.
<laughs> Kagiz.
No.
Umarım etrafımda birileri yoktur şu an diye düşünüyorum. Var mıdır ya da. Çünkü normal speedrun yaparken okey de sizle beraber yapınca daha sıkıntılı. İş alın lan. Ama işkur geliyor ayağınıza. Speedrunner versus Hunter'da da yapmayın bunu. Ayık olun, alın şu işi. Reis aldın sen, adamsın adam. Adamsın sen. Ah suyu.
Bir baltan falan var mı?
Hayır, hiçbir şey yok.
Hayır. Oğlum vurabilirsin. Noisenus gel lan buraya.
Altın elma mı yedin?
Altın elma yedim evet. <laughs> Yeah boy.
Burada kim Hunter, kim Speedrunner biraz düşündürüyor ama.
Aa, de, de, devir daim yapıyor ya böyle. Kagiz korkutuyor bu arada. Kagiz'in ne yapacağı belli değil. Ben ben ne yapmışım? Aynen abi. Ve portalımdan çekilebilir misiniz artık? Çık git lan portalımdan. Çık git lan.
Hayır, hayır, hayır.
E, kızlara yetiyor bütün gücüm. Kızlara yetiyor.
Lütfen.
Noisenus uzak dur. Uzak dur Noisenus. Uzak dur.
Abimi getirdim bu sefer.
<laughs> Abini.
Abiye bak anasını satayım.
Aa, tamam pardon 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 pardon.
Ne dedin? Hayır şakaydı.
Ha, ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Suyup, sen zaten oyunu bilmiyorsun Suyup. Sana bir sekiz P V P'si atarak öldüreceğim. Kritik vur vurmayacağım.
Ya suyu bari biraz vursaydın. <laughs>
Gidemeyeceğiz ya.
Arkanda.
Ya oğlum gel.
Kayı en başta neden aldın ki benim eşyalarımı?
Oğlum sen gelmezsin bir daha diye hemen geldin.
Aa, neyi var bu adamın? Shit. Oğlum bir şeyin de yok ki doğru düzgün. Alamayacaksın kanka. Çok zorlama bence. Oğlum oraya alalı...
Ya bir şey yok mu?
Alalı çok oldu. Çok oldu. Ha ben o portalı salmam. Başka bir lava pit falan bulacağımı sanmıyorum çünkü.
Gel git sen, gel git.
Hayır abi. Hayır. Kazma şu portalı ya. Arkadaşlar biz bunlara daha farklı bir plan yapıp oradan direkt portallarına girmemiz lazım. O portalı alacağız bir şekilde. Merak etmeyin. Şuradan birazcık ip alıp yay yapalım. Ondan sonra bitecekler. Tamam, mikrofonumu kapattım. Portaldan uzaklaşıyorum abi. Umurumda bile olmaz. Direkt olarak yardırıyoruz chat. Portalı tamamen yok ettiniz değil mi?
Yok ya, sadece ufak bir patlama oldu.
<laughs>
<laughs> Acaba ne oluyor merak ediyorum ama. Oğlum bozmuşsunuz işte portalı.
Oğlum şu an bu arada başka bir yerde portal yapıyor kesin.
Küçük.
Evet, başka bir yerde. Evet, taktiği, bu taktiği biliyorum, bu taktiği biliyorum.
<laughs> Ben bunu yedim önceden. <laughs>
Bozmuşsunuz bu arada deme şeklinden anlaşıldı bu arada.
O zaman bir dakika ben şunları alayım da öyle geleyim.
Bu arada ben buraya crafting table yapayım dedim de burada üç tane yan yana crafting table duruyor.
Benim değil abi. Benim alakam yok. Herobrine abi. Siz neredesiniz abi tam olarak?
Gelmeye çalışıyorum şu an yanına. Geleceğiz.
Ee, achievement'lara bakın abi. Achievement'lara bakın.
Oh.
Hmm.
Yeah boy. Oyunu da bitireyim mi isterseniz? <laughs>
<laughs> Hayır ya.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz, destek verdiğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bunlar da böyle anla ki bir şeyler tam olacakken olamayan, heyecanıma yenik düştüğüm turlardı ve gayet de eğlenceliydi. Ay, oyunu bitiremedim. <laughs> Arkadaşlarım beni e, çok fazla paniğe sokup beni cidden alaşağı ettiler. Bazen onların tamamen yapacağı şeyleri küçümsemiş olabilirim. Suyup'un o şeyi gibi, çünkü oyuna yeni başladı, vurmayı bilmiyordu ama spam her zaman kazandırıyor. <laughs> Kageiz'in yolundan gidiyor kendisi. Evet, eğlenceliydi. O zaman yayınlara gelebilirsiniz. Yayınlarda daha fazla sohbet muhabbet ediyoruz. Çok fazla şeyler yapıyoruz. Onun dışında başka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.